Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alsancak Pet Shop'tan aldığımız ürünler geldi. 2 gün önce almıştım. 2 günde geldi. Kargo süreleri gayet iyi. Şimdi bunu sizlerle beraber videoda açacağım. Kardeşime vereceğim telefonu, şöyle tutsun. Evet. Daha yeni geldi. Saat 6.30'a geliyor. Niye bu saatte geldi bilmiyorum. Ben artık bugün gelmez diye düşünüyorum. Geldi. Şöyle açalım. Sen uzaktan çek az bir şey. Bu kadar da değil lan, uzaklaş. Evet, şöyle açtık. Şöyle yaklaştır, daha göster. Tamam, uzaklaş, şimdi hemen çıkartayım. Bunun içinde balıklar var. Şöyle rengarenk. Göstereyim bunları ben size. Neonlar var burada. Çöpçülerimiz var. Neonlarımız var. 5 tane albino çöpçümüz var. 6 tane zebra danio var. Bir tane de vatozumuz var. Leopar vatoz. Balıklar şu an bunun içinde fazla görünmüyor. Şu şekilde şuraya bırakalım. Bunların akvaryumlarını falan da ayarlayacağız sizinle beraber. Evet, hediye var 10 numara. Bakın böyle bir şey almamıştım. Bu saz. Şöyle bir bağ saz göndermişler hediye olarak. Bu kumu ben aldım. Bitki kumu bu. Şunu da dağından telefon tutmasını rica edeceğim. Bizim kardeşimden. Evet, şöyle bir poşete koymuşlar. Bunun içinde birkaç malzeme var. Bu kutuyu atalım. Bunu da açalım. Buraya gel, buraya, buraya. Bir tane yemlik. Kuş yemliği, akıllı yemlik. Bu arada kuş falan aldım. Onların videosunu çekip atacağım. Evet, bu suluk.
Suluk.
Bu nasıl bir suluk? Bu büyük suluk. Böyle. Neyse, bunu sonra ayarlayalım. Bunun içinde de 2 adet küp var. 10 numara sarmışlar, göndermişler. Görüyorsunuz zaten. Bunlar vatoz küpü. Bunu kullanılmış mı göndermişler, ne yapmışlar? Neyse yıkarız, sıkıntı olmaz. Bir adet de şöyle vatoz küpümüz var. Birbirinden de biraz daha farklı. Burada da görünüyor zaten.
Renk farklı.
Onun harici şöyle bunları burada bir saniye eksik var abi.
Ben böyle bir şey almadım. Elodea'ları göndermemişler.
Ne o?
Of. Akvaryum çiçeği. Onları göndermemişler.
Ha, senin için istediğin için mi?
Aynen. Benim akvaryumdakilerden biraz daha almıştım ama yok. Alsancak Pet Shop'la yazacağım bu sıkıntı için. Onun harici şöyle balıkları bir kaba aktarıp geliyorum. Evet, balıklarımızı şöyle bir daha göstermek istedim. Çöpçülerimiz, bir adet vatozumuz, bir de zebra daniolarımız. Bunları şimdi kaba aktaralım. Bir de öyle gösterelim. Evet, balıklarımızı kaba aktardık. Bir tane normal leopar vatozumuz var. 6 tane daniyomuz var. 5 tane de albino çöpçümüz var arkadaşlar. Sıkıntısız bir şekilde gelmişler. Kumumuz gelmiş. Kumumuz da sıkıntısız. Bu küpler böyle ikinci el gibi, neden bilmiyorum. Kenarları böyle bir değişik. Bu sulukta şeyde bir sıkıntı yok ama Elodea yerine saz göndermişler. Bu sıkıntı. Bunu bir yazarım, şey yaparım. Onun harici balıklar bu şekilde. Güzel, sıkıntısız gelmiş balıklar. Hiç ölü yok. Öyle bir sağlıklı görünüyorlar. Hepsi hareketli zaten. Göründüğü gibi balıklar. Kumumuz. Şöyle bir Hagen kum var. Bitki için Elodea'ya aldım. Ama saz göndermişler. Bunu da bir çıkartıp göstereyim. Daha şunu çıkarsana bir.
Neyi?
Şu çiçeği. Koy şu şeyin üstüne. Şuraya bırak istersen. Ha. Evet, gönderdikleri bitki bu olmuş. Saz göndermişler. Elodea istemiştim ben. Balıklar bu şekilde. Bir dahaki videoda çok güzel şeyler var. Değişik hayvanlar, balıklar falan aldık. Onları göstereceğim. Kuşlarımı falan. Yeni akvaryumlar açtık. Onların hepsini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız gelecek videolardan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere.